Büyüyünce ne olacaksın sen?
Ben büyüyünce evleneceğim, anne olacağım. Sen ne olacaksın?
Ben büyümeyeceğim ya.
Sen bana 90 lira vermiş olsaydın ben sana 17 lira verecektim. Öyle olunca da Erdi 3 lira ver, ben sana 20 lira vereyim diyecektim.
Oha, 3 liraya 20 lira mı verecektin?
Ne kadar garip olaylar değil mi? O zaman şimdi şöyle yapalım. Sen bana 100 verdin, ben sana 5 vermeyeyim, 10 vermeyeyim, 20 vermeyeyim, al şu 3 lirayı.
Ha, tamam.
Oldu mu? Anlaştık mı? Lan oğlum neyine anlaştık lan? Tayfun abi, bu çocuğun matematiği yok.
Ne oluyor?
Bu çocukta var ya, 4 işlemden 3'ü yok.
İyi misin?
İyiyim, sana ne? Ben iyi olmayı anamın karnından çıktığım gün bıraktım aslan parçası. Gördün değil mi? Aşktan gözleri döndü ya.
Bir kadına böyle yaklaşılmaz. Kadın dediğin incedir, naiftir. Şiir bekler, ilgi ister.
Ne çok şey bekliyormuş bu kadınlar ya.
Aşkım bana ne zaman araba alacaksın?
Sana arabada alacağım, evde alacağım, yatta alacağım, katta alacağım. Her şeyin zamanı var, merak etme.
Yalan söyleme, gözlerime bak.
Senin bu gözlerin kahve desen değil, yeşil desen değil, mavi desen...
Değil çünkü Ela.
Gözlerin ela çünkü gözlerin ela çünkü gözlerin ela.
Sen kardeşine göz kulak mı oluyorsun? Abi mi oldun sen? Oh!
Hangi ara yaptınız bunu ya? Bir gece uyumadım sadece.
Yemin ediyorum geri zekalı bu çocuk ya.
Allah.
Ne bu?
Basma ona, oynama. Oynama onunla, basma. Bas, al kırdın kırdın. Al kırdın, basma dedim ben sana.
Ne kırması ya? Aa merhabalar hocam.
Merhaba.
Aha, aha Yeşim'in sesi mi o? Çek bakayım. Çek.
Anne ya.
Dur anne dur. Bana bak Yeşim. Sana verdiğim 24 tabak bıçak, o personel takımımı geri getir artık.
Personel takımı ne ya?
Aa, porselen miydi neydi o? Porselen takımı.
Kırdı onu, kırdı.